Hepinize selamlar arkadaşlar. Size üzücü bir haberle geldim. Beni zaten kimse izlemiyor. Adal abi için 3 tane video yaptım gidip de. Kimse izlemeyecek. Bunu da kimse izlemeyecek ki. Ben boşuna video çekiyorum ki. Gittim o kadar video çektim ya. Şimdi izlediklerimi sansürleyeceğim şimdi. Şimdilik bununla sansürlemeye çalışacağım. Sansür yapmayı bilmiyorum. İşte tüm hesabım burada. Tüm. Bunların hepsini ben çektim gidip de. Hiçbirini çalmadım. Aslında şunları şarkıyı iyice tamamen hızlandırmak için yapmıştım da. Tamamen hızlandıracaktım. İyice ne kadar hızlanacak diye merak etmiştim de. Bunu da yavaşlatmak için bir şey için çekmiştim ben bunları da bak. Bunların hepsi orijinal. Ben çektim yani. Ya bakın ya, 8 abonem var sadece. 8 abone ne ya? Bakın yüklenemeyen videolarım. O kadar çekmiştim ben bunları. Tarlaya falan götürmüştüm tableti. Of ya. Aha. Eski map'im. Aha. Büyüteceğim. Gel görmeyin.
Hep arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Eski videolarım.
Bildiğiniz üzere ben
Bunu sadece uyarı söylemek amaçlı söylüyorum şu anda. Ve o zaman redstone yenileceğin ne olduğunu bilmediğim için dışarıya çıkıp şalterleri tek tek açıyordum.
bir tane şey yapmıştım. Çok çok önceden FNAF haritasını yapmıştım. Buraya bir tane müze yapmıştım. Bu müzede FNAF'la
Ve evet yapmıştım. Ama bak sonradan bu gerizekalı Mojang gitmiş benim her şeyimi silmiş.
alakalı şeyler var. Müze en son bakın.
Nasıl olduysa silmiş, silinmiş.
Şu Freddy, şurada Bonnie olacak, şurada Chica olacak.
Nasıl olduysa silinmiş ya, bildiğin silinmiş.
Şuraya Foxy yapmıştım. O da bozuldu.
Kısıyorum bunun sesini.
Şuraya şey yapacaktım.
Buraya Fredbear Family Diner'ın şeyini yapacaktım. Kapat şu şeyi.
Buraya hani var ya
Okumak isteyenler varsa açtım.
Golden Freddy, yani Fredbear Bonnie. İşte onların olduğu restorantı yapacaktım. Bakın. Şuranın ikisini atalım.
Bakın bakın, ben klavyede bir şey yazacakken <clears throat> o kadar çok FNAF hayranıyım ki. Hayranıydım ki. Bakın tüm FNAF oyunları var. Fanlar bile bakın. Şu FNAF Benginiz var mesela. Şu. Bayağı bir şey var yani. Bakın ben klavyede geldiğimde bak ilk önce bu burada en çok Creator AI'yi aratmıştım. Ondan böyle çıkıyor ama bak. Önce FNAF, Withered, Glamrock, Freddy, Transformers falan çıkıyor. Bir aralarda Transformers fanıydım mesela. Yani en sevdiğim şey FNAF'tı. Mesela o duvardaki dur yolcuyu ben yazmıştım. Geçenki videoda. Dur yolcu bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrim battığı yerdir falan. Ama sığmadı tabelaya. Hatta Emirdağ diye bir yerin dağında dur yolcu yazıyormuş mesela. Neresi olduğunu bilmiyorum. Rol yapıyorum. Ben orada oturuyorum. O ses neydi ya? Evet, artık tüm uygulama reklamını yaptığıma göre, tüm uygulamaları gördüğünüze göre ben artık yavaştan kapatayım videoyu. Like atmayı unutmayın. Atmıyorsunuz zaten. Bunu izleyen melek kalpli biri varsa inşallah abone olup like atar. Rol yapmıyorum şu an. Çoğu YouTuber rol yapıyor. Ben safım ya nedense. Çok safım. Sanki bu videoyu biri izleyecekmiş gibi çekiyorum ben. Saf değil ya, gerizekalı. Yanlış söyledim. İzleyenler varsa da zaten ailelerimden biri. 18 abonede bir tane tanımadığım biri, diğerleri de ailelerimden işte tanıdıklarım işte. Müslüman kurt çeker mesela, kendi hesabımda Müslüman kurt çekerken şey yapamamıştım mesela. Kaydı tam vaktinde başlatmamıştım. Yarım söylemiştim onu. Bazıları ses bile koymuyormuş yani oraya. Yani diyemeyeceksin onu, yeme falan demiyormuş mesela bazıları.